Bu kadar fazla dayanamayacağım gibi.
Çok az indirsen. Kamerayı biraz geri al, alttan gözüküyor.
Aynı kadrajı alsana üçlü. Üçlü aynı kadrajı al. Aldım mı?
Belki.
Şurada
Bahtiyarsınız. Böylesine tertemiz bir insanın törenine katıldığınız için. Aile de bahtiyar, sizin gibi güzide dostlar olduğu için. Ben hep derim, sevmek güzeldir ama sevilmek bambaşka. Sizler sevenleri olarak kıymetli sanat dünyasının büyüğü, Anadolu'nun kıymetli sesi Edip Akbayrak abimize de hep yarenlik yaptınız, hep beraber oldunuz, hep sevdiniz. Sizler de sevinenleri olarak kendisini ve hemen yanı başında bulunan Selahattin Beyefendi'yi dünyadayken iyi bir insan, iyi bir komşu, eş, dost, arkadaş ve Müslüman olduğuna şahitlik eder misiniz? Ederiz. Dünyevi, uhrevi, maddi, manevi, yakınlık, akrabalık, arkadaşlık, dostluk gibi özellikle varsa kul haklarınızı helal ediniz. Helal olsun. Lütfen helal ediniz. Helal olsun. Tekrar helal ediniz. Helal olsun. Cenab-ı Hak bu güzel şahitliğinizi, helalliklerinizi dergâh hizmetinde kabul eylesin. Amin. Rabbimiz inşallah makamlarını âli, mekanlarını cennet eylesin. Amin. Kıymetli hazırun, bildiğimiz üzere cenaze namazlarımız dört tekbir ile eda oldu. Birinci tekbirden sonra Sübhaneke duasını ve Cennet Senâ kibaresiyle okuyoruz. İkinci tekbirden sonra Allahümme salli Allahümme barik dualarını. Üçüncü tekbirden sonra cenaze duamız var. Bilenler bu duayı bilmeyenler Fatiha-i Şerife'yi okuyabilirler. Dördüncü tekbirden sonra namazımızı eda etmiş olacağız inşallah. Hep birlikte niyet ediyoruz. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Niyet ettim Allah rızası için namaza, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz için salavata, meyyit için duaya, uydum hazır olan imama. Edip Akbayram Beyefendi'nin namazını kılıyoruz. Her kişi niyetine.
Abi objektifi lütfen fazla kaldırma.
Allahu Ekber.
Çocuklar inanın, inanın çocuklar, güzel günler görelim.
Güneşli günler, motorları maviliklere süreceğiz. Güzel günler göreceğiz, güneşli günler.
Çok olun çocuklar, çok olun. Hep ele verin çocuklar, el ele. Bütün gündüzler sizin olsun. Efendim. Tam şu an kapıdan çıkıyorum. Neredesin sen?
Çocuklar inanın, inanın çocuklar. Güzel günler göreceğiz, güneşli günler.
Hızlıca devam edelim lütfen.
Seni seven öldü zalim, haberin var mı? Haberin var mı? Sıkıntı olursa beni ararsın.
Sesine kurban, sesine. Var var. Rabbim ses vermiş dedim abiye.
Bu şarkıyı sana yollarım, haberin var mı? Haberin Haberin var mı? Seni seven öldü canım, haberin var mı? Seni seven öldü canım, haberin var mı? Haberin var mı? Haberin var mı? Seni seven öldü canım, haberin var. Seni seven var mı? Haberin var mı? Haberin var mı?